Sevgili seyirciler, uzmanlar uyarıyor. Yumurtayla birlikte çay içmeyin. Neden mi? İşte cevabı.
Yumurta tüketiyor musunuz kahvaltıda?
Evet, tüketiyorum.
Çayla mı tüketiyorsunuz?
Evet, çayla.
Peki doktorlar sakıncalı olduğunu söylüyor. Bunu biliyor muydunuz?
Hayır, yumurtanın faydalı olduğunu biliyorum. O yeter diye düşünüyorum.
Kahvaltıların iki vazgeçilmezi yumurta ve çay. Onlarsız kahvaltı eksik kalıyor.
Mutlaka tüketiyorum ya ben. En az iki tane yiyorum yani.
Tabii ki de doyurucu oluyor bir öğrenci olarak.
Peki çayla mı tüketiyorsun?
Tabii ki de olmazsa olmazımız.
Protein deposu yumurta kan yapımı için gerekli demiri de barındırıyor. Ancak yumurtanın yanında çay içilirse vücut bu demiri kullanamıyor.
Çayın içerisindeki tanen dediğimiz madde ve aynı zamanda içerdiği kafein miktarı yumurtanın içerisindeki demirin emilimini olumsuz etkiliyor. Onun bağlanıp vücuttan atılmasını sağlıyor.
Aynı şey yoğurtla ıspanakta da deniliyor. Herhalde öyle bir şey.
Demir eksikliği yaşamayanlar için sorun yok. Ancak özellikle çocuklar, kadınlar ve kansızlık sorunu yaşayanlar kahvaltı sofrasını yeniden düzenlemek zorunda.
Özellikle ciddi anlamda demir eksikliği anemisi olan kişilerde çayla yumurtayı tavsiye etmediğimiz gibi yanına eğer bir kilo problemi de yoksa taze sıkılmış meyve suyuyla demirin emilimini artıracak şekilde yumurta tüketilsin diyoruz.
Çay aslında diğer besinlerle de çok tüketilmemesi gereken bir şey olarak da duymuştum daha önce.
Her zaman bir problem var. Organik olmadığı için hiçbir şey doğal değil. Dolayısıyla tabii ki yanlış beslenme oluyor.
Uzmanlar çaysız kahvaltı yapamam diyenlere yumurtayı başka öğünde tüketmeyi öneriyor. Omlet olarak arada veya salatanın içinde.
Genelde çay vazgeçilmezi kahvaltının. Ya pek umursanacağını zannetmiyorum ben.
Önemsiz bir şey ya. Doktorlar yani bir gün o faydalı diyor, bir gün öbürü faydalı diyor. Yani doktorlar da tam bir neyin ne olduğunu kararını veremiyorlar sanki.
Çay yumurta ikilisinden vazgeçemeyenlere gelince uzmanların tavsiyesi bitki ve meyve çayları.
Sabah kahvaltıda yumurtanın yanında meyve ve bitki çayları tercih edip daha sonrasında ara öğünde siyah çaya geçiş yapılabilir.
Artık her şey çok sakıncalı diyorlar. Her şeyin içinde yapay işte şeyler var. O yüzden ne yiyeceğimizi içeceğimizi şaşırdık.